Bazı çiftler o kadar sahte yanaşıyor ki diğer çiftlere. Bence Eser'le Cansel ya da Batuhan'la Nur'un gitmesine sevinecek çok güzel insanlar vardı. Ama burada kalkıp yalandan oynuyorlardı mesela. Ben de bunu fark ettim ve uzaktan çok izledim insanları. Ve ilk defa bu konuda Mehtap'la aynı fikirdeydik, biliyor musun?
Valla Mehtap'la ne konuştunuz, ne yaptınız bilmiyorum ama eğer Batu veya Cansel gitseydi ben çok üzülürdüm. Batu zaten benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Ve Cansel'in gitmesine de o an ne kadar üzüleceğimi anladım.
Gördüm bunu. Geçen hafta şey demişsin, işte giderse gönül bağımı kopardığım için ağlamam falan tarzı bir şey demişsin galiba.
Evet.
Ondan sonra ona baktım, sonra senin ağladığın aklıma geldi falan. Aslında biliyorum üzüleceğini her zaman.
İnsan gerçekten kaybetme duygusunu hissedince çok farklı oluyor.
Çünkü hepimiz öyleyiz. Evet, evet biliyorum.
O anda sana koşup sarılmak çok istemiştim ama yapamadım yine de. Bir şey beni engelledi ama sonunda sana yine de koşup sarıldım. Gitmem beni çok korkuttu Cansel.
Biliyorum, gördüm.
Ne olursa olsun. Evet, belki çok az bir zaman kaldı ama burada sonuna kadar seninle birlikte kalmak istediğimi hissettim o anda. En azından buradan birlikte çıkmak istediğimi hissettim.
En azından birbirimizin göz önündeyiz.
Evet.
Ben Cansel gitseydi onun adına üzülmezdim. Yani çünkü senin gerçekten Eser'le beraber olmak istediğini biliyorum.
Aynen, niye üzülesin ki? Zamanında çok kampazladın çünkü kızı. Konuşmadığın kalmadı arkasından.
Ve ne dedin?
Diyorum ki niye üzülesin? Zamanında çok arkasından konuştun. Çok kirlettin.
Sen şu anda niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, düşüncemi söyledim.
Az önce söylediğim şeyi acaba üzerinize mi aldınız Emre ile birlikte? Emre'nin sahte oynayışları mı aklına geldi de böyle beni yermek için bir şeyler söyleme gereği duydun?
Yo, senin fikrin hayatım.
Eser, mesela Cansel'in gitmesi bence sizin işinize çok yarayacaktı çünkü.
Yo hayatım, senin fikrin.
Eser'in evet Cansel'le ben dışarıda beraber olabileceğini, Cansel'i de Eser'i bekleyebileceğini biliyorum.
Aynen.
Ama
Evet, bunu ben de farkındayım.
inan bana ekrandan sahteden yapılan duygular, sahte ağlayışlar, gülüşler o kadar net belli oluyor ki.
Evet, seninki gibi.
Ve Emre çok kötü bir oyuncu. Çok kötü bir oyuncu.
Evet, seninki gibi. Aa, ama sen güzel bir oyuncusun.
Buna emin ol. Emin ol, çok sevinirdi.
Sen çok güzel bir oyuncusun.
Bir çiftin gitmesi onu finale daha çok yaklaştırır diye çok sevindirirdi onu. Ben Emre'yi tanıyorum, bilirsin.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bilmez miyim?
Ya.
Bilmez miyim?
O yüzden
Benden iyi tanıdığını düşünüyorsun galiba.
gerçekten Emre eleştiriye açık bir insan Değil artık.
Bir şey söyleyeceğim. Benden iyi tanıdığını mı düşünüyorsun?
Emre hiç samimi değil artık. Emre çok değişti.
Niye?
Emre senin sayende çok değişti.
Dani, sana yakın olmasını mı istiyorsun?
Ve kötü oldu.
Seninle çok iyi olmasını mı istiyorsun?
Eskiden o sevdiğim, o insan olarak sevdiğim Emre gitti. Yerine bambaşka bir Emre geldi.
İnsan olarak mı, farklı bir kişi olarak sevdiğin insan mı?
Ben Emre'ye karşı hiçbir zaman duygusal anlamda bir şey beslemedim.
Ağzından hiç düşmüyor Emre. Ne yazık sana.
Neden biliyor musun?
Sana üzülüyorum Dani.
Üzülme bana. Bence siz kendi halinize üzülün.
Üzülecek haldesin. Ben hiçbir zaman üzülmem.
Çünkü gerçekten sahte ağlayışlarınız çok daha üzücü.
Çünkü emin ol senden daha iyiyim.
Buna emin ol. Ben senin buradaki evdeki hiç kimseyi de gerçekten sevdiğini düşünmüyorum, biliyor musun?
Ah yazık.
Sen de bana çok sahte geliyorsun.
Sana çok üzülüyorum.
Ve emin ol birçok insana da öyle geliyorsun. Joker mesela diyorlar sana, biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Sahte dediği zaman insanlara sahte olacağını mı inanıyorsun?
Evet.
Öyle mi?
Emin ol ben insanın gözlerinden anlıyorum.
O zaman sen de sahtesin. Ben sana sahte dediğim zaman sen de mi sahtesin?
Senin gözlerinden de görüyorum.
Yalanlarla dolusun Dani.
Hiç kendini televizyonda izliyor musun? Sen hiç burada yaptığın hareketlerin ne kadar çocukça olduğunu görebiliyor musun?
Ya muhtemelen 7/24 oturup senin gibi kendimi izlemiyorumdur.
Ben 7/24 kendimi izlemiyorum.
Orası net.
Bu evde bile zaten sen kendini çok güzel ifade ediyorsun.
Neyse Dani'cim, böyle devam edersen burası bittikten sonra daha iyi yerlere gelebilirsin tatlım. İnşallah mutlu olursun.
Yanılıyorsun. Ben en azından sahte bir evlilik yapmayacağım.
Yanılıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi?
Birazcık daha canını yakıcı konuşabilirim.
Ya Dani, sahte bir evlilik yapmak istesem niye bu kadar uğraşayım?
Ama gerek yok. Hazal, İnsanların gözleri hiçbir zaman yalan söylemez.
Anladın mı? Ve şöyle bir durum var. Böyle burası bireysel olan bir de yarışma. Bunu bilmen gerekiyor. Niye sahte bir evlilik yapayım da bireysel birinci olmak varken birinci olmayayım? Niçin onun için uğraşmayayım?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ben eleştiriye ne kadar kapalı bir çift olduğunuzu gala gecesinde gördüm. Ve gelemiyorsunuz. Doğruları söyleyince o doğrular size o kadar çok acıtıyor ki canınızı.
Evet, senin düşüncen o.
Eğer siz kendinizden eminseniz, sevginizden eminseniz, hedefinizin farkındaysanız insanların ne söylediği umurunuzda olmaz.
Evet. Evet.
Ama bir söylenince siz 10 söylüyorsunuz, 100 söylüyorsunuz, 1000 söylüyorsunuz.
Evet, şu an söylediğin gibi, şu an söylediğin kelimelere umurumda değil. Kelimeler umurumda değil zaten. Şu an
Yoksa umurunda değilmiş gibi mi yapmaya çalışıyorsun?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.